Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, OSM'nin ilk bölümü çok sevildiği için ikinci bölümünü hemen attım. Yapacağım yani. Hemen OSM'ye girelim. Şu arkadaki stat çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar, baksanıza. <laughs> Bugün maçlarım var. Dünkü maçların kaç kaç bittiğini söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi eğer dünkü videoyu izlediyseniz, yani OSM'nin bir önceki ilk bölümünü izlediyseniz, orada Sivas takımım ikinci iken maalesef şu an 9. oldu çünkü zaten orada da demiştim. Rakibim çok güçlü. Azıcık korkmuyor değilim demiştim. Evet, en son Gaziantep ile Sivas takımına bakmıştık. Şimdi Alanya'ya bakalım. Evet, Alanya'ya bakıyoruz. Alanya takımım gayet iyi. Ama kötü bir şey var. Sakat oyuncum. En iyi defansım sakat oldu. Ve bu beni çok etkiledi. Ama en azından maçı hala kazanıyoruz. Rakibim Kayseri'ydi galiba. Evet. Kolay bir rakip diye düşünüyorum. Kaçıncı şu an ona da bakmak istiyorum. 20. 7 gol yemiş, bir gol atmış en fazla. Şu an gördüğünüz gibi 7. sıradayım ben. Birinci benim en iyi menajer. En golcü takımda yokuz bence. Babacar. Babacar bir golle var. Asist de burada da yokuz. En çok katkı veren burada da yokuz. En güçlü burada varız. Aksoy ile Babacar 12-13 seriler. Bunlar ne serisi bilmiyorum. Yenilmezlik serimiz 2. O üçüncü burada. Kadro değerimize baktığımızda güçlü oyuncularımız var ve 7. sıradayız. Gole baktığımızda kaç gol atmışız? Bence 3 gol attık.
Bir gol atmışız. 0 gol demişiz ama golü geç. Tamamdır. Buraya siz videoyu durdurup bakın. Bakın orada üstler. Tamamdır. Şimdi bir kadromu göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu an kadrom böyle. Karaca, Bakasetas, Babacar, Suga, Ukan, Gülselam, Muban, oğlum, Kaulker, Tzavel. Oğlum bu yabancının ismini ben okuyamıyorum. Yabancı olduğu için olabilir. Antrenmanda oyuncularım vardı. Geliştiler zaten. Onları aldım. Antrenmana da 8 saat boyunca maç varsa mesela maçın başlamasına 3 saat 17 dakika kalmış. Benim şu an antrenmana oyuncu koymam imkansız. Aslında koyarım ama maçı kazanamayız. Şimdi diğer takımıma gideyim. Bu arada burada oyuncum sakat demiştim. Göstereyim kendisini. Juan Fran. Gördüğünüz gibi burada. Şu an 3 maç var. Üstteki kısımdan en aşağıya indiğimizde doktor kısmı var. Buradan onu iyileştirebiliyorsunuz. Ben zaten iyileştirmeye bıraktım. 13 saat 47 dakika kalmış. Bileğini burkmuş. Şimdi neye geçelim? Erzurum. Erzurum'a geçiyoruz. Ondan sonra tekrardan bir Gaziantep'e bakarız. Arkadaşlar istiyorsanız eğer ben dün büyük ihtimalle neyi atmış olacağım? Ben Minecraft videosu atmış olacağım büyük ihtimalle. O Minecraft videosu eğer bir günde 10 izlenmenin üstüne çıkarsa 3. bölümünde, OSM'nin 3. bölümünde hemen maçları göstereceğim size. Maçı nasıl kazandık, ne olmuş onları göstereceğim. Erzurum'a baktığımızda rakibimiz Hatay ve şu an 9. yok 10. mu kaçıncı bir bakayım hemen. Aynen 9.ymuş. Dizilişe baktığımızda dizilişe bakalım. En kötü takımım burada.
Çok kötü takımım var şu an. Antrenmanda oyuncum da var. 40 dakika sonra onlar bitiyor. Ve maç başlamadan önce bitiyor en azından. O yüzden de az önceki şey kötü gözüküyor. Ama Sissoko mesela o çıkacak Sissoko. Bakın burada. Onun üstüne tıkladım. O çıkacak. Tamam. Oraya hatta şey yapayım. Oraya gelecek. Evet. Şu an ligde 5.yim arkadaşlar. Üf. Hakemin yüzüne baksanız arkadaşlar. Hakem çok kızgın. Ben taktiklerden şey yapacağım. Oynamayı çok agresif yapmışım. Normal yapayım çünkü kırmızı kart görebilirim. Ofansif rakibe yakın oyna. Tam saha baskı 90'a alayım bunu. Böyle 75'te kalsın. Size de önerebilirim. Eğer rakibiniz daha güçlüyse alan markajı yapın. Eğer daha güçsüzse adam markajı yapın. Alan markajını tercih etmeyin. Offside tuzağı hayır diyorum. Geçiyorum onu zaten istemiyorum. Tek pas futbol oynasına bunu 80'e getirin. Benim tavsiyem öyle. Çünkü ben yendim yani rakiplerimi. Ben o taktikleri yapmadan önce kaybetmiştim. Hem de 6-0. Ondan sonra diğer iki maçı da yendim zaten. Şimdi başka bir şey yok. Burada kırmızı kart gören oyuncum da vardı. Ama buradan gördüğünüz gibi aşağıda avukat da var. Avukat kısmından o kırmızı kartı itiraz ediyoruz. Ve oyuncunuzun iki maç ceza alıyor ama eğer itirazınız nasıl diyeyim ya onu işte avukat onlara diyor ki ona ceza vermeyin, hiçbir şey yapmadı diyor. Onlar da inanırsa isterse oyunun kendi şeyi. Onlar da oyuncumuzu serbest bırakıyor. Oyuna girebiliyor. Gaziantep takımımız çok iyi. Tekrardan gösteriyorum. Videoyu durdurup bakarsınız. Yedeklerimizde videoyu durdurup bakarsanız. Burada neler var?
Tamamdır. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Rakibim çok kolay bir rakip. 3 kere kaybetmiş, bir kere beraber kalmış Gençler Birliği. Bu videonun burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. OSM'yi çok seviyorsunuz. Bu yüzden çok fazla atacağım. Video da çok fazla atacağım. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.